Artık sana ihtiyacım yok. Sen güvenimle, benim sevgimle oyun oynadın resmen. Asla huzur bulamayacaksın. Yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim. Al ve git buradan. Git çabuk. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Kardeşimle konuşmak istiyorum.
Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Sana yemin ediyorum.
Hayır Swara. Bunu yapamazsın. Çünkü sen dışarıdasın ve ben bu evdeyim. İstesen de bana bir şey yapamazsın.
Emin misin Ragini? Gel seni evine bırakayım.
Yalnız değilim Ragini. Sanskar da bu savaşta benim tarafımda. Sana hatalarını kabul etmen için bir şans vermiştim. Ama bunu yapmadığına göre bütün olacaklardan sen sorumlu olacaksın. Evliliğini tebrik ederim. Peki Lakşya bunları öğrendiğinde ne yapacak sence? Hiç düşündün mü Ragini?
Swara ile senin başarılı olmanıza asla izin vermeyeceğim Sanskar.
Bunu zaman gösterecek Ragini. Ama gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Çünkü iyilerin her zaman kötüleri yendiğini sen de biliyorsun. Kazandığını sandığın şeyi kaybedeceksin Ragini. Benim tek amacım var. Yalanlarını ortaya çıkarmak. Bunu da yakında yapacağız.
O zamana kadar çok geç olacak Sanskar. O zamana kadar Lakşya benim olacak.
Ragini, burada ne yapıyorsun? Tüm evde seni arıyordum. Gel hadi. Neden burada duruyorsunuz? Bak Lakşya seni bekliyor. Hadi, düğün gecenizde eşini bekletmemelisin.
Sanskar, bütün aile bu eve dönmene çok sevindi. Umarım bunu değiştirecek bir şey yapmazsın. Yoksa amcan kararından vazgeçebilir.
Yo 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 yo. Bu olamaz.
Lakşya,
Ragini, konuşmama izin ver. Olanlar için çok özür dilerim.
Ben aslında o kadar da üzülmüyorum. Swara'nın ihanetinden sonra sadece sen beni idare edebilirsin. Ragini, şu anda arkadaşıma ihtiyacım var.
Tebrik ederim Ragini.
Swara, Lakşya, Lakşya. Lakşya nerede?
Neden müstakbel koca deyip duruyorsun? Her şey o kadar hızlı gelişti ki. Hiçbir şey anlayamıyorum. Senden hoşlanıyorum ama seninle evlenemem. Beni bulmaya çalışmayın. İstediğim zaman geri dönerim. Lütfen beni affet.
Git buradan. Neden Swara? Neden yaptın bunu? Bunları yapmana ne gerek vardı? Bana bir kere söyleyebilirdin bunu. Hemen bırakıp giderdim.
Neredesin?
Alo, Lakşya.
Adımı ağzına sakın alma. Adımı söylemeye hiç hakkın yok senin. Neden yaptın bunu?
Lakşya, sen sarhoş musun? Neredesin?
Aa, lütfen. Lütfen. Kes şu oyunu artık.
Sen beni umursamıyorsun. Biliyorum. Yani kes şu oyunu. Anladın mı? Ben seni asla affetmeyeceğim.
Lakşya lütfen nerede olduğunu söyle.
Ben mi? Ben e, park yolundayım. Hey bak! Sen, sen bana acı diye seni aradığımı falan sanma sakın. Seni aramamın sebebi senden nefret ettiğimi söylemek içindi. Anladın mı? Nefret ediyorum.
Park yolu.
Kendine işkence etme Lakşya. Yapma bunu.
Lakşya.
Komiser Roy. Nasılsın?
Ben iyiyim. Tutuklusun.
<laughs> Hadi, hadi o zaman. Sonuçta benim benim işim yok. Ee, sizinkiyle mi gidelim, benimkiyle mi? Peki Komiser Roy. Söylesene bana, birini gerçekten hiç sevdin mi? Söyle. Ama bu hiç iyi bir şey değil. Bu, bu insanın kalbine çok büyük bir acı veriyor. Sevme. Anladın mı?
Hayır.
Anlamadın. Bu da iyi bir şey. Bak, insan birini gerçekten sevdiği zaman, onunla kaldığı zaman, onu gerçekten sevdiği zaman kız onu bırakıp gidiyor. Yani sen, sen yapma. Ha? Yapma. Şey, e, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dikkat et.
Bir dakika, bir dakika dur, ben iyiyim.
Alo Sanskar?
Düğün akşamı Lakşya'yı mı bekliyorsun?
Sanskar? Sanskar, Lakşya nerede? Lakşya'ya ne yaptın sen?
Onu tek düşünen sen değilsin. Onun için ne doğru ne yanlış ben bilirim. Şu anda başına öyle bir dert açıyorum ki senin yanında olamasın Ragini. Yarın planımıza rahatça başlayabileceğiz.
Lakşya'ya neden bunu yapıyorsun Sanskar? O senin kardeşin.
Kardeşim olduğu için bunu yapıyorum zaten. Sen onun hayatını mahvetme diye.
Annen senin Lakşya ile benim hayatımıza müdahale etmeyeceğine söz vermişti ama Sanskar.
Ama ben söz vermedim Ragini. Artık senin tarafında değil. Karşındayım. Bol şans.
Sanskar, Lakşya'ya neden bunu yapıyorsun?
Burada ne işin var?
Lakşya beni aradı. Burada olduğunu söyledi. Sarhoş olduğu için bakmaya geldim. Ama neden yapıyorsun bunu?
Sarhoş olup toplumu rahatsız ettiği için onu tutuklattırıyorum. Bugün ilk geceleri. Bunu yapmasaydım Ragini ile birlikte olacaktı.
Önemli değil. Lakşya ile olan bağımı kadere bıraktım ben. Lakşya ile Ragini'nin ayrılmalarını istemiyorum.
Çok haklısın. Gidelim mi?
Yürü.
Bak sen. İki yüzlü Swaram gelmiş. Hmm. Neden geldin?
Komiser bey, lütfen Lakşya'yı bırakın. Söz veriyorum, hiç olay çıkarmayacak. Ve araba sürmeyecek.
<laughs> Vay, vay. Bugün kalp kıran kişi, güvenimi yıkan kişi, kuralları yıkmaya çalışıyor. Garip.
Lakşya.
Git, uzak dur. Siz, siz ne sanıyorsunuz? Beni polisten falan kurtarınca sizi affedeceğimi mi?
Lakşya, ben...
Ben sözümü daha bitirmedim. Sizi hayatım boyunca affetmeyeceğim.
Lakşya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun, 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 durun. İkiniz bu saatte bu park yolunda ne yapıyorsunuz ki? Buldum. Buldum. Evlenmelisiniz siz. Bir hain, diğer hainle birlikte. Tanrı insanları çift yaratmış. Tam da sizin gibi işte, değil mi? <laughs> Güle güle polis. Güle güle, güle güle.
Lakşya.
Lakşya. Lakşya, dikkat et.
Hey!
Lakşya.
Bana acımanıza ihtiyacım yok. Benim ne kadar acı çektiğimi biliyor musun? Bana ihanet edip yolda bıraktın. Seni sevmiştim ben. Ama gidip Ragini ile evlendin.
Sen hata yaptın Lakşya. Ragini'nin yalanlarını bilseydin eğer...
Hey!
Lakşya.
Ragini hakkında tek kelime etmeyeceksin. O hiçbir şey yapmadı, masum. Eğer onunla evlenmeseydim ölecekti zavallı.
Ragini'ye tek kelime bile etmeyeceksin.
Ragini otur. Otur canım. Korkacak bir şey yok Ragini.
Su al.
Al su iç. Hadi.
Endişelenme Ragini, Lakşya geliyordur.
Çevreye bakacağım.
Adaş dur, ben de geliyorum.
Tamam.
Su iç. Al su. Ne oldu bey? Telefonu açmıyor mu? Ay. Ragini. Her şey düzelecek kızım. Lakşya geri dönecek.
Bırakın beni. Bırak, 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 bırak dedim, bırak.
Lakşya, Lakşya. Lakşya, biliyor musun Lakşya? Sen bize bir şans vermiyorsun. Çünkü kendin de hata yaptığını biliyorsun. Evet. Öfkeyle yanlış karar verdin. Ve Ragini ile evlendin.
Sanskar.
Ve şimdi de buna pişmansın, değil mi?
O, o neden bırakıp gitti? Neden bırakıp gitti? Sen, sen sorsana. Söyle. Ne oldu? Cevap yok mu? Swara, senin için hayata devam etmek çok kolay olabilir. Ama sevgi bir kağıt mendil değil. Sen hep böyleydin işte. Karaktersiz.
Ya.